Senin anlattıklarından benim çıkardığım sonuç şu. Aslında Allah sana yardım etmiş de sen şükredeceğine gidip bir de intihara kalkışmışsın.
Hocam, iflas ettim. Sevgilim beni bu yüzden terk etti zaten. Ya evlenecektik biz. Allah yardım etti diyorsun da yüzüme baktığı bile yok.
Peki bir de şöyle düşünmeyi dene. Eğer iflas etmeseydin sevgilinin gerçek yüzünü göremeyecektin. Seninle paran için evlendiğinden bir ömür boyu haberin olmayacaktı belki de. Gerçekte sevgilin seni terk etmedi. Sen onu terk ettin de haberin yok. Yani aslında Allah seni ondan kurtardı. Bak, unutma. Gerçeğin her zaman bir yüzü daha vardır. Sen tek yüzünden bakmakta ısrar edersen yanılırsın. Ondan sonra da Allah benim yüzüme bakmıyor. Ben bunları hak edecek ne günah işledim diye hayıflanır durursun.